Aga, bende kadın yok, dert yok. Zülfikar abi. Hacan. Misafirim var. Ne misafiri la? Son zaman burada galıldı. Sen gelmeyince ben geleyim dedin. Hoş geldin gülüm. Ne oldu ya? Birden kendini sakladın. Uzak durmaya başladın. Bir mesafe koymalar, bir soğuk davranmalar. Hani bankalar batıyordu. Borsalar iflas ediyordu. Ne diyeyim ki şimdi sana gülüm. Çiğdem de yanlış anladın de. Kafandan uyduruyorsun de. Ne dersen de. Yeter ki bir şey de Zülfikar. Bir maç düşün mesela. Sivas Spor Real Madrid. Mesela. Olmaz ya. Hadi oldu diyelim. İşte o Sivas Sporlu futbolcuların hepsi... ...o maça kazanmak için çıkar. Neden biliyor musun? İnanmıştır çünkü. Akacak, ...aslan gibi topunu oynayacak... ...gerekirse tekmeye kafa uzatacak... ...ama o formayı terletecek. İyi. Aslında hepsi biliyordur o maçta beş yiyeceğini... ...ama itiraf edemez kendine. İnanmak istemez. Hayal kurar, umut eder. Adam nasıl arasın anasını, babasını, karısını... ...dua edinle beşten fazla yemeyelim nasıl desin? Ha, nasıl desin? Şimdi ne alakası var ya? Bizim aşkımız da o maç gibi işte güzel gözlem. Ben bu sahaya çıktığımda biliyordum beş tane yiyeceğim. Gözüm türbünde. Manyağın biri çıkar hakeme saldırır da maç iptal edilir diye dua ediyorum. O kadar umudum yok. Neden ama neden? Zemin futbol oynamaya müsait değil gülüm. Ayakta durmaya çalışıyor. Duramıyor. Top desen kontrol edilmiyor. Bizim kabahatimiz değil Çiğdem. Altyapı eksikliği. Şartlar donesk. Yalan söylüyorsun. Şaka yapıyorsun. Ne bileyim ya. Başka bir şey var. Bizde yalan bir kere olur. ...bu da çok sevmişizdir... ...kuyamamışızdır. Bu kadar mı yani? Bu mu? Bu kadarı bana yeter gülüm. Sen sevdin ya beni... ...öptün ya bir kere... ...o öpücük bana bir ömür yeter... Yazıklar olsun sana be. Madem korkuyorsun beslemekten. O zaman çıkmasaydın sahaya. Gesi <laughs> bağlarım. Çift selamına güveniyorum. Gel oğlum yanıma. Kallarımı söyleyim. Ulan sanki bir benim kaderimi almış. Kopyalamış. Sana giydirmiş dedem. ağlamak istiyorum Sefer. Ağlamazsan adam değilsin. Ağla. Ağla lan. Sana da bana ölüm var Hey Allah'tan korkmaz Sana bana ölüm var <laughs> Ölüm